Sibel? Yardımına ihtiyacım var.
Ne yardımı?
Dışarı çıkmam lazım da. İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Şu, yani Doğu'yla evlilik meselesini konuşmam lazım. Sen babamdan izin alabilir misin? Dün gece için hala kızgındır da bana.
Günaydın.
Hayırdır Sibel?
Ben sizden bir şey rica edecektim.
Gene ne isteyeceksin acaba?
Söyle Sibel.
Ofise gitmeden önce Nehir'le dışarı çıkabilir miyiz?
O saygısız aklını başına almadığı sürece bu evden dışarıya adımını atmayacak.
Ya ben de aslında tam bu sebepten çıkmak istiyorum onunla. Dün akşam yaptıklarıyla ilgili konuşmak, korkularını, kaygılarını bir arkadaş, kardeş gibi dinleyip usulünce nasihat etmek niyetindeyim açıkçası.
Aslında akranıyla konuşmasında fayda var. Hadi izin ver Cihangir, gitsinler.
Peki tamam. Sana emanetim.
Elbette.
Ona söyle, benim sabrımı sınamasın. Kendine gelsin.
Cihangir, şu Doğu meselesini bir daha düşünsen.
Neyini düşüneceğiz Ahsen? Düşünecek ne var? Bizim başka bir oğlumuz var mı? Benden sonra bu imparatorluğun başına geçebilecek tek kişi Doğu.
Kendi oğluna vermediğin değeri verdin o çocuğa. Taner'e hep çok sert oldun.
Keşke daha sert davransaydım. O zaman belki bugün yaşıyor olurdu. Doğu güçlü, akıllı, sadık bir çocuk. Her zamankinden daha çetin bir savaşın içindeyiz. Ben kızımı Doğu'dan başkasına emanet edemem.